Mahmutlarspor üyelerinin güven oyunu alan Yılmaz Bağışlar ve yönetim kurulu üyeleri yapılan genel kurulda tek liste ile seçildi. Mahmutlarspor olağan genel kurulu kulüp binasında gerçekleştirildi. Mevcut başkan ve aynı zamanda C H P Alanya Belediye Meclis üyesi olan inşaat mühendisi Yılmaz Bağışlar, geçtiğimiz günlerde işlerinin yoğunluğu sebebiyle başkanlık görevine devam etmeyeceğini açıklamış ve iş insanları ile Mahmutlar kamuoyunu elini taşın altına koymaya davet etmişti. Sonrasında ise herhangi bir adayın çıkmaması üzerine, Mahmutlar Tayfa Taraftar Grubu, sosyal medya üzerinden kampanya düzenlemiş ve destek mesajları yayınlayarak, bizleri bırakmayın başkanım, mesajı vermişti. Eski kulüp başkanlarının da devreye girmesi ile uzun uğraşlar sonucu ikna edilerek tek liste ile tekrar aday olması sağlanan Yılmaz Bağışlar'ın yeni yönetiminde bir dönem kulübün başkanlığını da yapan Cengiz Uğurkutu gibi isimler de bulunuyor. Mahmutlar'da yaşayan esnaf, müteahhit, galerici gibi iş insanlarının yanı sıra Mahmutlarspor eski futbolcularının da bulunduğu yeni yönetim kurulu ise şu isimlerden oluştu: Cengiz Uğurkutu, Erkan Yurtsever, Ramazan Artar, Mehmet Sual, Mehmet Çabuk, Hasan Bağışlar, Hasan Çakal, Ümit Demir, Ümit Sönmez, Volkan Koca, Aziz Çoban, Mehmet Yıldırım, Cemil Çatal, Levent Top, Necati Bağışlayıcı, Süleyman Yılmaz, Nevzat Nural, İsa Yaman, Onur Ekici, Mesut Çakıl, Ali Özdemir. Divan Başkanlığını kulübün eski başkanlarından Ahmet Sönmez'in yaptığı genel kurulda bir konuşma yaparak faaliyet raporunu ve bütçeyi ibra eden Yılmaz Bağışlar, bin dokuz yüz doksan yılında Alanya'mızın ilk kurulan amatör futbol takımı olan, doğup büyüdüğüm mahallemizin takımı Mahmutlarspor'umuza yıllarca futbolcu olarak hizmet ettikten sonra Allah şükürler olsun ki, üç yıl boyunca alanımızın hakkıyla kulüp başkanı olarak hizmet etmek nasip oldu. Yönetim kurulumuzun da desteğiyle, göreve geldiğimiz ilk senemizde takımımızı şampiyon yaparak bir üst lige çıkarttık. Ayrıca yaklaşık yirmi dönümlük arazi tahsisini sağlayarak futbol sahası ve spor merkezi inşaatımızın başlatılmasını sağladık. Bu tesis beş altı ay sonra Mahmutlarspor'un ve Mahmutlar Gençliği'nin hizmetine sunulacak inşallah. Bizleri bu göreve layık gören siz değerli dostlara teşekkür ediyoruz. Allah'ın izni, sizlerin de desteğiyle, hep birlikte görecek daha çok güzel günlerimiz, yapacak daha çok işlerimiz var. Bütün gücümüzle şehrimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Hayırlı olsun, Allah utandırmasın, dedi.